Arkadaşlar ben Rabia, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere <laughs> dernekteyim. Burayı size tanıtmak istedim. Burayı bir gezeceğiz sizinle. Burada neler yapıyoruz, neler etkinlikler yapıyoruz, bunları söyleyeceğiz. O zaman içeri doğru geçelim. Geliniz, geliniz. <laughs> Hoş geldiniz. Önce şu köşeden başlayalım. Kapıyı kapatalım tabii. Köşede yuvarlak bir masa var. Burada küçük koltuklar var, sandalyeler. Burası bahçeye açılıyor. Açalım mı? Hadi önce, ama kilitli burası. Neyse, gitmiyoruz.
Hava çok soğuk.
Aynen, hava soğuk. Buradan bu kapıya geliyoruz. Burada bir kapı var. Ben bugün öğrendim <laughs> daha yeni. Kilitli mi?
Değil.
Burası okuma alanımız. Yani bize burada gelip kitap okuyabilirsiniz.
Tamam.
Şöyle kapatalım. Buradan geçip burada başkanın odası var. Ve burada dolaplarımız var. Burada Gülşen ablanın odası var. <laughs> Şu an kameramanlığımı yapıyor. Burası full dolap. Burası mutfağımız.
Ramazan Bey.
Burası tuvalet.
Efendim başkanım.
Burayı göstermemize gerek yok. Burası bizim geniş oturma alanımız. Bütün her şey burada çıkıyor zaten. Gülşen abla şurayı tanıt.
Kime tanıt?
Başkanım, sözü size bırakayım. Burada neler yapıyoruz? Ne etkinlikler çıkıyor? Bütün projeler burada mı çıkıyor? <laughs> Fikirler.
Burada önce hayal kuruyoruz, sonra hayalimizi gerçekleştiriyoruz. Kurduğumuz hayallerin içerisinde her şey var. Neler var? Görme engellilerimizin hayatlarını kolaylaştırmak için yapabileceğimiz, yapmak istediğimiz her şey var. Sen ne diyorsun Rabia?
Valla ben ne diyeyim? Çok şey var ama her şeyi söyleyebilirim. Burası sıcacık bir alan. Yani aile gibi buraya geldiğiniz zaman...
Bu gibisi fazla aile.
<laughs> Aynen, aile. Çok sıcak davranıyorlar. Buraya bağış yapmak isterseniz zaten bütün şeyleri açıklama kısmında bırakacağım. Telefon numarası, başkanın <laughs> bütün her şeysini bırakacağım.
Evet.
Ulaşmak isteyen.
Bağışımızdaki genel amacımız ne? Üyelerimizin hayatlarını kolaylaştırmak. Yani onların yaşamında maddi ve manevi her alanda yanlarında olduklarımızı hissetmeleri.
Bugünkü ekonomik zor geçen günlerde hayatın olağan akışında bir üyemizin doğalgazı, suyu kesilmemesi için derneğimizdeki bağışların giderlerimizin haricindeki her şeyi geri döndürüyoruz, kendilerine veriyoruz. Doğru mu Rabia?
Aynen başkanım.
Görme engelli üniversite öğrencilerimize burs veriyoruz.
Evet, kameramanım <laughs> arkadan konuşma yapıyor.
Bunu da Kamera arkası da konuşuyor.
Söz Gülşen ablaya da bırakayım. Biraz da o da konuşsun.
Sevgili Rabia bizim gençlik kolu başkanımız. Çok çalışkan, çok sevdiğimiz kızımız. Burada çok güzel işler yapacağına inanıyoruz. Biz çok çalışıyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Görme engelliler için gerçekten başkanımız da söylediği gibi görme engellilerin hayatlarını kolaylaştırmak için canla başla çalışıyoruz. Her türlü konuda desteğiz.
Bir de şey söylemeyi unuttuk. Her gün burası açık. Saat kaçtan kaçaydı?
Saatimiz yok.
Yani.
Mesai saatlerinde buradayız.
Gece gelmeyin de.
<laughs> Evet, buradaki.
Sıcak bir aile ortamı.
Aynen.
Bugüne kadar yaptığımız her şey yeter mi? Yetmez. Daha artırarak yapıyoruz.
Daha fazlası.
Daha fazlasını yapıyoruz tabii. Yeni ev ziyaretlerine başladık. Üyelerimizin akşam evlerine gidip birebir hemhal ediyoruz. İhtiyaçları yerinde görerek gidermeye çalışıyoruz.
O zaman bizim diyeceklerimiz ya da benim diyeceklerim bu kadar. Kapanışımı hepiniz yapın isterseniz.
Kapanış mı?
<laughs> Aynen.
Yeter ki kalpler kör olmasın.
Aynen. Kanalıma abone olmayı, YouTube kanalıma beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize kocaman iyi bakın.